Ortak Coğrafya Avazı'ndan, TRT Avaz ekranlarından herkese merhaba, mutlu akşamlar. Bizi Orta Asya, Kafkasya, Balkanlar, Kıbrıs ve Türkiye'den izleyen tüm sevgili seyircilerimize güzel bir akşam diliyorum. Bugün Çanakkale Savaşları'nı konuşacağız. Gerçekten tarihimizdeki altın zaferlerden biri ve 2 yıl sonra 100. yılı olacak Çanakkale Savaşları'nın, ama biz 2 yıl öncesinden hem Çanakkale Savaşları'nı, Çanakkale zaferlerini ne kadar iyi biliyoruz ve 18 Mart'ta yaklaşıyor Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Bütün bunları tarihi gerçeklerle, bilinmeyenlerle ve araştırmacıların gözünden farklı bakış açılarıyla konuşmaya çalışacağız önümüzdeki yaklaşık bir saat boyunca ve konuğumuz Çanakkale Savaşı araştırmacısı, aynı zamanda Geliboluyu anlamak.com sitesinin de editörü Sayın Tuncay Yılmazer. Hoş geldiniz Tuncay Bey, nasılsınız?
Merhaba. Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, Çanakkale Savaşları aslında 1915'te başlıyor.
Evet.
Hatta yavaş yavaş 1914'te başlayan ve 1916 yılına kadar devam eden, Gelibolu Yarımadası'nda devam eden muharebelerden söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Ancak biz bunları ne kadar iyi biliyoruz? Tarihimizi bilip bilmediğimiz konusunda hep konuklarımızla işte böyle konuşuyoruz.
Evet.
Ders kitaplarında anlatılanlar kafamıza bir takım kalıp cümlelerle yerleşmiş durumda ama aslında Çanakkale Zaferi çoğu zaman sanki Kurtuluş Savaşı'nın bir parçasıymış gibi algılanabiliyor. Halbuki tamamen Birinci Dünya Savaşı'nın içinde yer alan
Tabii öyle bir algı var ne yazık ki. Son bir bölümü. Evet, çok önemli bir bölümü.
ve sadece aslında o dönem Osmanlı İmparatorluğu'nu ve sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna doğru giden yoldaki zaferleri etkileyen bir zafer değil, dünyanın o dönemki konjonktürünü de, bu savaşların içine dahil olan ülkelerin dış politikalarını yönlendirmelerini de aslında bir noktada etkileyen bir zafer.
Tabii, tabii. Kesinlikle. Tabii, tabii. Tabii, kesinlikle.
Dolayısıyla bugün farklı açılardan Çanakkale Muharebelerini konuşacağız sizinle.
Evet. Evet.
İsterseniz 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı ortamında neler yaşandı oradan başlayalım.
Şimdi 1914 yılı dünya tarihinde çok önemli bir yıl. Avrupa'da kamplaşmaların olduğu, artık doruğa çıktığı bir yıl. Ve genel tarih bilgisi işte bir tarafta Almanya ve Avusturya Macaristan'ın başını çektiği ittifak devletleri, diğer tarafta da işte İngiltere, Fransa ve Rusya'nın oluşturduğu itilaf devletleri. Her devletin kendine özgü bir takım hesapları var. Ama İki ittifak arasında, iki grup arasındaki ciddi rekabet sonuçta işte hepimizin bildiği Avusturya Macaristan Veliahtının Saraybosna'da bir suikaste gitmesi bir Sırp terör grubu tarafından ve sonrasında zincirleme olaylar zaten beklenen her iki taraf arasındaki savaşın bir nevi kıvılcımı oluyor. Ve herkesin de evet Franz Ferdinand'ın, hatta çok enteresandır, yakın dönemde bir İngiliz tarihçisi Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında İngiltere, Fransa ya da Almanya, Rusya gibi sadece büyük devletlerin değil Sırbistan'ın da çok ciddi rolü olduğu.
Franz Ferdinand ismi de
Çünkü bu terör grubunu desteklediği yönünde çok ilginç bir iddiada bulundu. Tabii bu da zaman içerisinde tarihçilerden böyle değişik bir takım iddialar gelebiliyor. Çanakkale Savaşı'nı siz çok güzel tanımladınız. 3 Kasım 1914'teki bu ilk İngiliz donanmasının Seddülbahir tabyalarını bombaladığı ve şu an orada bir ilk şehitler anıtı diye gidenler bilirler. Anılarını sembolize etmek amacıyla bir anıt dikili. Orada şehit olan askerlerimiz adına. O dönemden itibaren başlayıp 9 Ocak 1916'da son İngiliz askerinin Yarımada'dan çekildiği döneme kadar Gelibolu Yarımadası çevresinde olan olayların bütününü diye tanımlasak bence iyi bir tanım olur. Bunun içerisinde tabii kara muharebeleri var, daha öncesinde deniz muharebeleri var, hava var. Çok daha yeni başlanmasına rağmen Çanakkale'de de bir takım örneklerini görüyoruz. Denizaltı var. Ayrıca lağım muharebeleri var. Yani yer altından işte tüneller kazıp karşı tarafın bulunduğu yerde bomba patlatma şeklinde. Bunların ilk örneklerini ki modern savaş tarihinin birçok ilk örneği Çanakkale Savaşı'nda yaşanmıştır. Az önce de dediğiniz gibi dünya tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Modern askeri tarihte aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren, bunun altını özellikle çiziyorum. Biz Çanakkale'yi anlatırken biraz böyle yerel kalıyoruz gibime geliyor. Yani Çanakkale'nin çok önemini yerel vurgulardan ziyade biraz böyle genel savaş içerisindeki yerini de vurgulamak lazım.
bağlamından koparıyoruz sanki.
Bütün ülkeler Çanakkale Savaşı'ndan sonra diplomatik, askeri planlarını değiştirdiler. Onun için bir Marne Muharebesi, işte Almanların Fransızlara saldırılıp durduruldukları muharebe 4 Eylül 1914'teki ve bir de Çanakkale Muharebesi'dir.
9 Ocak 1916'da resmen İngilizlerin yenilgiyi kabul ettikleri, tabii çok daha öncesi de askerlerini tam olarak çektikleri tarih olarak kabul edersek, bu tarihten sonra ülkelerin Birinci Dünya Savaşı konusundaki genel planları değişmiştir. İngilizler daha çok Orta Doğu'ya ağırlık vermişler. Fransızlar daha çok Selanik'e birlik kaydırmışlar. Ruslardaki o yıllardan beri alttan alta kaynayan o halk hareketleri artık bir Bolşevik devriminin yaklaşan ayak sesleri olmuştur. Çünkü hani kağıt üzerinde de olsa belki ileride zaman kalırsa değiniriz. Bir takım diplomatik, bir takım gizli sözler falan var ama yani hükümetin özellikle vurguladığı işte bizim itilaf devletleri gelecek, hep birlikte olacağız genel politikası çökmüştür. Yardımsız kalan Rusya iç halk hareketleriyle de bir Bolşevik devrimi yaşanmıştır biliyorsunuz 1917'de savaşın.
Peki öncesine gelecek olursak 1914 yılında bu savaş ortamında tabii ki bir sömürgecilik hareketi var.
Buyurun.
Bunun dışında güçlenen bir Almanya var.
Evet. Evet. Evet.
İngiltere, Fransa ortaklığı söz konusu ve dediğiniz gibi kaynayan bir kazan.
Evet. Evet. Tabii.
Aslında bütün ülkeler arasında bir takım gerginlikler
Tabii. İşte Almanya'nın özellikle bu sömürgecilik konusunda biraz sonradan yükselen güç olmakla birlikte geri kaldığını hissetmesi. Tarihçi Eric Hobsbawm, geçtiğimiz sene kaybettiğimiz ünlü bir tarihçi. O özellikle Almanların Kuzey Deniz Filosunu donanmayı İngilizlere bir alternatif olarak çok fazla miktarda büyütmek istemelerinin İngiliz hükümetine ciddi rahatsızlık oluşturduğunu söyler. Fransızların Almanlarla çok daha öncesinden bir hesabı var. Tabii 1870'lere dayanan işte Paris işgal altına alınmıştı bu Bismarck'ın Alman hükümetini yönettiği dönemde. Yani her ülkenin, Rusların Avusturyalılarla Balkanlar üzerinde bir takım hesapları var.
politikaları var. Sıcak denizlere açılma.
Yakın zamanda yaşanmış bir Balkan Savaşı var. Yine bazı tarihçiler aslında Birinci Dünya Savaşı'nı Balkan Savaşı'nın, çünkü Avusturya ile Sırbistan'la başladı biliyorsunuz savaş, Balkan Savaşı'nın genel bir savaşa dönüştüğünü iddia ederler ki bence de haksız değiller. Yani dünyanın çeşitli yerlerindeki bir takım anlaşmazlıklar, çatışmalar giderek büyüyerek sonuçta işte bir şey vesile oluyor. İşte az önce de sizin de bahsettiğiniz gibi Franz Ferdinand'ın Saraybosna'yı ziyareti sırasında suikaste uğraması aslında mesela Henry Kissinger, Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı, diplomasiyle ilgili çok güzel bir kitabı vardır.
Dışişleri Bakanı.
Bu olayı nitelerken ve sonrasında Çanakkale'ye doğru uzanan süreci de nitelerken aslında birçok olay diplomasi yoluyla da bu Franz Ferdinand'ın ölümünden sonraki ortaya çıkan kriz de Gerçekten iyi bir diplomasiyle çözülebilirdi ve dünya savaşa girmeyebilirdi diye de bu şekilde görüşünü belirtir. Tabii geçmişe yönelik konuşmak çok bir takım fikir egzersizleri açısından iyi ama değiştirme olanağımız çok yok.
Evet, şimdi olsaydı ki benzer şartlar maalesef yaşanıyor, farklı şekilde çözülüyor artık.
Evet. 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 Evet.
Bir İtalya var bunun dışında, Rusya'dan bahsettik ve sonrasında tekrar gelelim Çanakkale'ye.
Evet. Tabii, tabii. Evet. Şimdi tabii
Savaş nasıl seyrediyor ve sonrasında Çanakkale cephesinde neler oluyor?
bunu çok kısaca özetlemek gerekirse, çünkü saatlerce konuşulabilir Çanakkale Muharebeleri hakkında. Şimdi öncelikle İngiliz hükümetinin Çanakkale'ye bir cephe açılması konusunda sivillerin başta Winston Churchill olmak üzere ciddi anlamda bir istekleri var. Bu yolla stratejik öneme sahip olan boğazlar elde edilecek, Osmanlı Devleti saf dışı kalacak, Rusya'ya yardım gönderilebilecek, üstelik Tuna yoluyla Karadeniz üzerinden Avusturya Macaristan'a da saldırılabilecek. Kağıt üzerinde bu tip hesaplar var. Yalnız şunu unutmamak lazım. Aslında genellikle tam tersidir. Yani askerler savaşa daha böyle istekli gibi görünür, politikacılar daha geri gibi görünür ama o döneme baktığımızda askerlerin gerek Fransa'da gerek İngiltere'de gerekse de Rusya'da askerlerin nispeten Çanakkale cephesi açılmasında sivillere göre daha çekingen olduklarını görüyoruz. Mesela İngiliz Genelkurmay'ının bir takım raporları var. 1906-1911 tarihli raporlarında Çanakkale Boğazı hiç harekat düzenlenmesi önerilmez, düzenlenecekse mutlaka donanmaya kara birliklerinin de yardımı gerekir diye. Buna benzer. Fransa'da o dönem Fransa çok ilginçtir. Ben her zaman Fransa'nın Çanakkale'ye neden katıldığını, bu kadar istekli olduğunu anlayamam, anlayabilmiş de değilim ama tabii işin geri planında sömürgecilik, emperyalizm falan gibi durumlar olunca düşünün, kendi ülkenizin üçte biri, neredeyse üçte biri işgal altında. Alman orduları Paris'i tehdit ediyor ve siz Çanakkale'ye ayrıca asker gönderiyorsunuz.